Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Ben Murat Karasu. Bugün meradayız. Koyunların şu an saat 2:40. Hava 27 derece. Merino Landschaf'la ilgili birkaç soru gelmişti bana. Bu sıcağa dayanıklı mı, soğuğa dayanıklı mı diye. Evet, sıcağa dayanıklı. Koyunları saat 12'de ağacın altına yatırdık. Hayvanlar kalktılar. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Hayvanlar kalktılar. Haldır saldır otluyorlar. Şu an 27-28 derece sıcaklık var efendim. Ve Merino Landschaf'ı görüyorsunuz. Merinolandschaf güzel, iyi bir ırk. Diğer ırklardan özelliği cüsseleri, yapıları boysal olması. Çok hızlı bir şekilde ete düşmeleri. İkizlik oranları yüksek. Gerçi ikizlik bakımla alakalı arkadaşlar. Yani koçtan, anneden tabi o da vardır faktör olarak ama ben şuna inanıyorum. Bakım ve besleme de çok önemli. Landschaf diğer ırklarla melezleme yapıldığında çok güzel sonuçlar alınabiliyor. Dişinin hiçbir önemi yok. Yani şu Romanov hariç, çünkü Romanov'un kuzuları çok küçük doğuyor. Romanov hariç bütün ırkları olur. Ortalama Landschaf'ın kuzu doğum kiloları 3-3,5 kilodan başlayıp 11 kiloya kadar çıkar. Benim rekorum 11.20, 9.7. Bunlar kanalımızda mevcuttur. Ben onları paylaştım. Landschaf'la herhangi bir dişi ırkı melezleme yaptığınızda şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ortalama 90-100 günde 55-60 kiloya çok rahat ulaştırırsınız. Çok rahat ulaştırırsınız. Kasap bıçaklık çalışan arkadaşlar için konuşuyorum. Besiye çekiliyor çünkü. İyi bir şekilde sonuç elde edersiniz. Çıkan dişiler kendinize damızlık olarak bırakılabilir. Erkekler kasaba hızlı bir şekilde yetişebilir. Yani diğer ırklarla merinos veya farklı ırklarla kuzular ortalama benim verdiğim arkadaşlardan ötürü olsa şöyle söyleyeyim. Biz diyor 5 ay 6 ayda 45 kiloları anca çıkartıyoruz abi diyor. Kesinlikle 5-6 ayda zaten bu hayvan 70-80 kiloya ulaşıyor. Bakın yanlış anlaşılmasın burada söylediğim. Besiye çekildiği takdirde söylüyorum. Besiye çekildiğinde ben damızlık için ayırdığınız hayvanı besiye çekmeyin. Doğal besleme yöntemiyle devam edin.
Ben fabrika yemi kullanmıyorum. Sadece arpa, buğday, yulaf, mısır bu yemlerle besleniyor kuzular. Uzun ömürlü olmaları için. Fabrika yeminde sıkıntılar yaşandı. Ayak çarpmaları, yamulmalar, tırnaklarda yamulmalarla karşılaştık. Onun için fabrika yemine çok sağlıklı bakmıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın dudak yapısına da şöyle biraz yaklaştırabileyim. Haldır saldır sıcakta şu an otluyorlar. Ben hayvanlara su getirdik aracımızda. Ama hiçbiri suya yanaşmadı. Otlamaya devam ediyorlar. 1-2 saat daha otladıktan sonra herhalde suya dönerler diye düşünüyoruz. Dostlar, burada telefonum çok çekmiyor. Bağlantı kesiliyor. Kusura bakmayın. Bağlantı kesilince tekrar bağlanıyorum. Yarım kalmış olabilir. Telefonum çok çekmiyor burada. Bağlantı kesiliyor. Kesintiden dolayı sizden özür diliyorum. Şöyle bir yerde sabit kalabilirsem oradan göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi dudak yapısından otları biriktiriyor. Haldır saldır. Diğer grubumuz da bir grup da oraya gitmiş dinlenmeye. Bir grup öbür tarafta. Bir grubumuz şurada ağacın altında. Diğer kalan ekip hala otlamaya devam ediyor. Karnını doyuran izdivaca çekiliyor kenara dinlenmeye. Hatta susayanlar yavaş yavaş suya gidiyor.
Merinolandschaf boğazlı bir hayvan. Merinolandschaff'a takviye yapılması mutlaka gerekir. Şu zamanda Nisan 15, Ağustos 15'e kadar takviye, yani Temmuz 15'e kadar desem daha doğru. O zamana kadar takviyeye gerek yok. Temmuz'dan sonra takviye yapılmasını öneririm arkadaşlar. Dostlar, bu canlı yayını YouTube'dan bilerek yaptım. Bu ırkta bana soruyorlardı sıcağa dayanıklı mı diye, tekrar baştan söylüyorum. Evet, şu an saat 14.45. Güneş muhteşem derecede yakıyor. 27 derece bugünkü sıcaklık. 26-27 derece. Ve koyunlar otlamaya devam ediyor. Karnını doyuranlar çekiliyor kenara. Haleplerimiz de var. Haleplerde Merinolandschaff'ın keçi versiyonu. Şöyle yakından çok. Bunlar da Merinolandschaf gibi insancıllar, sakinler. Merinolandschaff'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi cana yakın olmaları. Bakın şu an hemen hemen dibindeyim ve hala hiç istifini bozmuyor. Otlamaya devam ediyorlar. Yani neredeyse aramızda yarım metrelik bir mesafe kaldı. Bu koyunda stres faktörü çok az. Gece ahıla girdiğinizde kolay kolay kalkmazlar, ürkmezler. Merinolandschaff'ın güzel bir özelliği bu. Ben Merinolandschaff'ı seviyorum dostlar. Tüm Türkiye'ye de elimden geldiği kadar bir bir dağıtmaya özen gösteriyorum. 1 1 2 2. Gel kızım, gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gördüğünüz gibi hayvan şu an başka bir ırkla kıyaslayabiliriz. Kızım.
Evet arkadaşlar. Yorumlara cevap veriyorum. Yorumlarınızla ilgili videolar da çekerim. Ben sadece burada tecrübelerimi paylaşıyorum. Sağdan soldan kitaptan okumayla burada hiçbir şey paylaşmıyorum ben. Kimseye de paylaşmam, o vebale girmem. Ne küçük yaramaz oğlağımız da. Gördüğünüz gibi yayılım da Merino Landschaf'taki yayılımı şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu uçtan bakın aralarında hiçbir mesafe ne kadar orman içindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi böyle bölgede böyle dağılıyorlar. Yayılım hepsi ayrı ayrı karnını doyurur. Şimdi yavaş yavaş suya çekelim. Hadi kızım, kalk. Buranın tek eksiği, meramız güzel. Parça parça meralarımız. Tek eksiğimiz meranın hiçbir yerinde su olmaması. Taşıma suyuyla taşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu hayvanları susuz bırakamayız. Gerekirse günde 2 kere geliyorum. Şimdi gece yayılımına çıkacağız. Gece yayılımında sürekli suyumuz olacak. Koyunun canı sudur.
Buraya bir türlü su açtıramadık. Yani daha doğrusu açacak adam gelmiyor. Gelen de çok para istiyor. Çevremizde 10 tane çiftlik var. Ben bunu tek başıma karşılayamam. Kimse bu konuda destek olmuyor. Herkes kendi başına buyruk. Yani kısacası birlik yok. Dostlar, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Koyunlarınız, keçileriniz sağlıkla büyüsün. Rabbim bereketinizi arttırsın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.